Lamborghini Mercy.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir O S M videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda size yüzde doksan işe yarayan bir taktik göstereceğim. Bu taktiğimin adı güçlü rakibe karşı nasıl yenilmezsiniz. Gördüğünüz gibi Erzurum, Erzurum, Everton. Bir de ekibimin maçını bekliyorum üyelere. Şimdiki konumuza geçelim. Benim olduğum ligde full menajerli bir arkadaşın ligindeyim. Gördüğünüz gibi bütün bir tane boş yer vardı. O da dolmuş. yirmi birin yirmi biri de dolu arkadaşlar. Benim kullandığım taktiğin işe yaradığını göstermek için de bakın, altı maçtır yenilmeyen bir ben varım yani. Ligin başından beri mağlubiyet görmedim ve sıradaki maçımda da hiç yenilmeyen bir Rize Spor'a karşı on, on taktiğe karşı ona karşı bu taktiği kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle taktiğimize geçelim. Taktiğimiz dört beş bir ve burada dört beş bir oyuncular tabi ben şimdi rastgele değil. Bu ileri uçtakileri hücumu daha yüksek olanları seçiyoruz. Mesela hücumu Lazovic, ortaya da defansı en yüksek olanı. O da Ramsey kalsın seksen bir. Geri kalanı önemli değil. Kanatları, kanatları en yüksek hücum olan şu anda David antrenmanda, Danilo Luiz. Onu antrenmandan sonra koyacağım. Kalede en güçlü ismini koyarsınız. Ben genç kaleciyi seviyorum. Göztepe'den aldım. İleri ucu da Korona'yı koymayı düşünüyorum. <laughs> Korona. Anda, şimdi taktiğim, taktikler en önemli kısım. Taktiğimizi uzun top yapalım. As- Çünkü ya da kaleyi görünce vur yapabiliriz. Kaleyi görünce vur yapalım. Çünkü her şutumuz kaleye gitsin. Şimdi tek başına forvet kaldığı için forvet zaten bir kişi. O yüzden hücum kesinlikle yapması lazım. Orta saha ise forveti destekle yapalım. Defans ise geride kalsın. Her zamanki gibi ben alan markajı ve offside tuzağı kapalı oynarım. Hakeme karşı agresif, normal, dikkatli oynayabiliriz. Şimdi baskıyı elliye bir, çünkü baskıyı bir elli beş yapalım. Ofansif mi? Ofansif elli yapalım. Yüksek hızlıyı altmışa düşüreceğim.
Gördüğünüz gibi elli beş, elli, altmış taktiğiyle normal. Ama hakem bakayım önce. Hakem fıstık gibi. Buna aşırı agresif oynamak istiyorum ama biz yine de agresif, kırmızı kart görürsek işimiz zorlaşır. Kaleyi görünce vur dediğim gibi. Görevleri gelelim. Görevleri en yaşlı oyuncu tabii ki de biraz yaş. O kadar yaşlı yok. Lazovic, ama ben Lazovic daha hiç maç oynamadığı için onu biraz Lazovic oyna diyorum. Penaltı ise tabii ki de sadece bir serbest vuruşçu burada. Sbiozlani, Kornelci, Oliveira. Çünkü Kornel'den gol attı. Kornel'den gol attık Oliveira. Şimdi biraz da sonuçlara bakalım. Maç takvimi. İlk haftam inanılmaz zordu. Fenerbahçe'ye bakın. Yenilmedim. Yenemedim de ama yenilmedim. Yeni Malatya tabii ki de Erzurum ilk başladığı zaman kadro değeri kırk milyonlardaydı. O yüzden Fenerbahçe'yi yenilmemem iyi. Yeni Malatya bir gün sonra çok fazla bir şey değişmedi. Ona karşı da bir şey yapamadım. Aslında iki golü de gör penaltıdan attı Malatya. Benim için şanssız bakın. İki maçı. İki golü de penaltıdan attı. O yüzden biraz şanssızlık diyebilirim. Sonraki maçım Galatasaray. Bakın yine zorlu bir rakip. Onda da bu taktiği kullandım ama bu taktiğin biraz daha defansifini kullandım. Artık defansif kullanmayı düşünmüyorum çünkü beraberlik almak biraz da şeyi sinirlendirdi beni. Hatay'ı bir sıfır geçtim. Çünkü bunda da dört üç üç A taktiğiyle kanatları kullan, yine de gol atamadım. Forvetleri değiştirdim şu anda. Hala da bir gol sıkıntım var. O yüzden genç bir forvet alacağım. İsmi Stantovic. Sırp. Diğer Erzurumspor'un da yargı dağıtıyor resmen. Şimdi Erzurum birinci sırada. İkinci sırada Kasımpaşa var. Denizli, İstanbul, Galatasaray ve altıda Erzurum. Tabii ki de yenilmeyen bir takım. Ama yenemeyen de bir takım var karşımızda. Sıkıntılı bir Rize maçı olacağını, çünkü Rize yirmi üç gol atmış. Gol babası yani, gol yağmuru. O yüzden biraz da onları kaleye görünce vur.
Bu maçtan en kötü beraberlik arkadaşlar. Çünkü Rize'nin kadro değeri de birinci sırada. Ben ise daha yüz on üç. Çünkü kırklardaydım. En, en arkada ben vardım. Buraya çıkmak bile çok iyi şu anda kadro değeri olarak. Şimdi bu bunda ise arkadaşlar birinciliği aldım götürdüm. Beşiktaş'ı yendim son dakika golüyle iki bir. Şimdi bunun da taktiğini göstereceğim. Böyle rahat takımlara karşı kanatları kullan. Önce dizilişi göstereyim. dört iki dört oynuyorum. Çünkü forvetlerim çok iyi. Gördüğünüz şu oyuncu almak. O lig, diğer ligde bakın. Almak istiyorum. Şimdi taktikleri, bunu kanatları kullan değil de uzun top yapacağım. Biraz geçen maçta kalmış. Bunlar ise rakibi bastım. Hiç sıkıntı yok. seksen yetmiş. Bu gayet iyidir. Agresif iyi. Çok agresif bile oynayabiliriz. Zaten bot. Onu çok da çok agresif bastım. Seviyorum çok agresif oynamayı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda böyleydi. dört beş bir taktiğiyle güçlü rakibi nasıl yenilmez, galibiyet alınmaz demiyorum çünkü zor. Ya nasıl en azından beraberlik kazanır, bunu gösterdim sizinle. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenin, beğenirseniz bu bunu birlikte başarabiliriz. YouTube kanalım daha çok artabilir ve siz daha güzel videoları gelebilir O S M ile ilgili. Başka bir oyun varsa istediğiniz, yapamadığınız yorumlara belirtin. Onun da videosunu çeker atarım. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.